Bu satlarım bizi düşmandan korur da her yanımızı saran ihanetten nasıl kurtulacağız beyim? Gayrı kime güvenip neye inanacağımızı bilemez olduk Ertuğrul Bey'im.
Sular bulanmayınca durulmazmış Ceylan gözlüm. Her yanımızı ihanet sarsa da hakikat galip gelecektir. Burada senin yapman gereken her gün içinde büyüyen mutluluğu görmektir. Az kaldı. Hele bir bebemiz dünyaya gelsin, otağımız rahmet ve berekete kavuşacaktır.
Seni o ceylanın peşine takıp da bana getiren Rabbime şükürler olsun Ertuğrul. Son nefesime kadar senin yanında olacağım.
Demek niyetleri Gümüştekin'i Uç Bey yapmakmış.
Türkmen obalarına yular vurup, bekçi köpeği olarak da başına Gümüştekin'i koyacaklarına.
Gümüştekin hala kervansarayda. Oturup hepimiz hakkında kararlar almaktalar.
Buna müsaade etmeyeceğim ağabey. Bu oyunu bozacağım, merak etmeyesin.
Ne edeceksin oğul?
Gündoğdu ve Tuğtekin'i Karakayalara götüreceğim. Hakikati kendi gözleriyle görecekler.
Senin Dodurga obasına bey olman, ağabeyimin uç beyi seçilmesi, Dodurgaları Türkmen beyleri arasında yüceltecektir. Gayrı obamız güçlüdür. İstikbalimiz önünde kimse duramaz.
Doğru dersin ana. Obamızın çektiği onca çile geride kalmıştır. Boyumuzu güzel günler bekler. Bundan böyle her şey obamıza yaraşır olmalı. Yeni şeyler söylemenin, yeni işler yapmanın vakti gelmiştir artık. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gonca Gül Hatun, bahar gelmeden kilimhaneyi düzene sokasın. Her şeyi ayarlayasın. Çarşıdaki nizamla da bizzat kendim ilgileneceğim.
Sen nasıl istersen Tuğtekin Bey'im.
O vakit ben de yarım bıraktığım işimi bitireyim.
Hala, seni oraya yalnız göndermem, bilirsin.
Senin bu işe karışmanı istemiyorum Gonca Gül. Banu Çiçek yaralı. Halan ikisinin de hakkından gelir evelallah. Merak etmeyesin.